İsveç Kralı Adolf Fredrik yemek yemeye bayılırdı. bin yedi yüz yetmiş bir yılında altmış bir yaşındayken, en sevdiği tatlıdan on dört tane yedikten sonra öldü. Fransız terzi Franz Reichelt, bin dokuz yüz on bir yılında kendi buluşu olan paraşüt elbiseyi denemek istedi. Eyfel Kulesi'nden atladı ama paraşüt açılmadı. bin dokuz yüz on bir yılında ünlü içki markasının sahibi Jack Daniel, sabah iş yerine geldiğinde kasasını açmak istedi fakat şifreyi hatırlayamadı. Sonrasında kızgınlıkla kasaya tekme attı ve ayak başparmağını yaraladı, buradan kaptığı enfeksiyon sonucu öldü. Dedektif Allan Pinkerton, bin sekiz yüz seksen dört yılında Chicago sokaklarında yürürken, ayağı kaldırımda kayıyor ve dilini ısırıyor. Önemsemeyip tedavi olmuyor ve dili iltihap kapıyor. İlerleyen iltihap sonucu bir Temmuz bin sekiz yüz seksen dört tarihinde ölür. Li Bai, tahminen sekizinci yüzyılda yaşadığı düşünülen bir şair. Söylentiye göre, sarhoşken teknesinden eğilip, sudaki ayın yansımasını öpmeye çalışırken düşmüş ve boğularak ölmüş. Bu ilginç haberi mutlaka bir yerlerde görmüşsünüzdür. Bir hayvanat bahçesinde fil bakıcısı olan adam, filin dışkısı altında kalarak hayatını kaybetmiş. bin dokuz yüz doksan beş yılında, Amerika'da kola makinesinden bedava içecek almaya çalışan adam, makineden fırlayan kutu kolaların kafasına çarpması sonucu hayatını kaybetmiş. Bunu bilmeden yapıp hayatını tehlikeye sokan birçok insan var. Antalya'da gerçekleşen olayda, banyoda temizlik yapan bir kadın, tuz ruhu ve çamaşır suyunu birlikte kullanmış, zehirlenme sonucu hayatını kaybetmiş. Ülkemizde bazı şakalar, ne yazık ki kötü sonla bitebiliyor. Marangoz olan iki işçi, iş bitiminde üzerlerini kompresör ile temizliyorlardı. Şaka olsun diye biri diğerinin kalçasına hava tutuyor. Diğeri de öyle şaka olmaz, böyle olur diyerek, direkt kompresör tabancasını arkadaşının makatına sokuyor. Aşırı basınçtan bağırsakları patlayan adam, hastane yolunda hayatını kaybetmiş.